Sağlıklı günler, keyifli alışverişler, kıymetli teknoloji sever müşterilerimiz. Bombastik bir ürünle karşınızdayım. Kıymetlerimiz böyle motorlu, yapay zeka destekli. Dongle da diyebilirsiniz. Robot telefon tutucu da diyebilirsiniz. Yani süper bir ürün. Şimdi bu kameralı yapay zeka destekli sizin hareketinizi algılıyor. Nereye gidiyorsanız şöyle gördünüz mü? Bu da geliyor. Kalınlık, incelik fark etmiyor. İstediğiniz kalınlıkta telefonu diklemesine koyabilirsiniz. Arka mekanizması şöyle. Bunu aynı şekilde telefonu yatayda koyabilirsiniz. Artık nerede kullanacaksınız? Yani ne yapacaksanız istediğiniz gibi kullanın. Özellikle yayıncı arkadaşlar. Çok istiyordunuz, sizin için getirdim. Bakın ben kımıldıyorum. Hemen benimle beraber dönüyor. Tekrar kımıldıyorum. Benimle beraber dönüyor. Çok güzel özellikler var. üç yüz altmış derece dönebiliyor. Uzun şarj süresi, yapay zeka desteğiyle çok güzel bir ürün olmuş. Birinci sınıf Avrupa ürünüdür. Gönül rahatlığıyla alın kullanın. Bandrollü seridir. Bilginiz olsun. Bu tarz ürünlerde ben bandrollüsü satmam efendim. Çok güzel. Ellere, el hareketine duyarlı. Yüze ve oturmaya duyarlı. Bilginiz olsun. Dangle'ım çok güzel. Çok güzel. İsteyen müşterilerimiz vardı. Duyuruyorum. Bakın şimdi Tarodur'un beni takip ediyor. Telefonla takabilirsiniz yine aynı şekilde. Efendim şöyle telefonu da şöyle oturtuyorsunuz. Yani telefon varken de şöyle göstereyim hemen. Direkt zaten açıyorsunuz, direkt algılıyor. Yani kurulum murulum hiçbir şey yok efendim. Aynı bu şekilde. Gerçekten bombastik bir ürün. Sizler her şeyin en güzeline layıksınız efendim. Dilediğiniz gibi sipariş verin stoklarımızda.